Arkadaşlar, sizlerle şimdi bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Ben demiştim bir saat önce falan arkadaşlar. Şöyle demiştim. Arkadaşlar, ya 15 abone olacağız ya da az önce çektiğim videoya 15 like gelecek, işte 5 like gelecekti ve 18 abone olduk arkadaşlar. Herkese teşekkürlerimi iletiyorum abone olanlara arkadaşlar. Özel Catsim videosunu çekeceğiz bugün. Şimdi giriyorum. Arkadaşlar bu arada Zooba yeni güncelleme geldi. Oyuna yazdıkça Fuzi geldi. Haberiniz olsun. Arkadaşlar benim karakterim bu. Adı Vaşiçko. Seçelim karakteri. Arkadaşlar. Şimdi gözümü kapatacağım, seçeceğim. Seçiyorum, seçiyorum, seçiyorum. Yok, kilitli geldi. Yine kapatıyorum. Minnoş gelmiş arkadaşlar. Buna girelim. Bakın şu. Bu geldi. Buna girelim. Oyna dedim. Şu an oyuna katılıyor diyor. Arkadaşlar ben videoyu keseyim çünkü çok uzun sürede yükleniyor. Yani boşuna vakit geçsin istemiyorum. Neyse ben vakit... Arkadaşlar şu an çok az kaldı. O yüzden devam ettirdim. Yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor. Yüklendi. Evet, yüklendi. Selam yapalım bir. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim canım bu kadar. Hesap var ya oyunun içinde. Onun sayesinde böyle oldum arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Şöyle bir şey yazacağım bir de. Şöyle. Tamam. Evet arkadaşlar. Birazcık avlanacağım da. Avlanmak istiyorum birazcık arkadaşlar. Biriler bir yere gitmiş mi bakalım, ona göre. Gitmişse biz de gidip keselim. Gitmemiş galiba. Ponçik selam <laughs> yazmış. Abicim az önce ben selam yazdım, ondan <laughs> sonra yapıyor neyse. Şöyle birazcık etraflarda dolaşacağım. Şuna vurabiliyor muyum? Tek canı kalmış canım. Aa fare. Ha fare. Aha fare. Fare yiyeceğim. Oley. Sana Şuradan gidelim. Bakın benim görevlerimin hepsi tamamlı arkadaşlar. İsmim Vaşiçko. Buradan değildi, bir dakika. Buradan da başka bir yerdeydi. Bakın. Bütün görevler tamamlı arkadaşlar. Bütün görevleri tamamladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi ben goril boss'unu öldürmek istiyorum. Ona gidince videoyu devam ettiririm arkadaşlar. Bak. Evet arkadaşlar, şimdi bu arada abone buradan sen gel. Ben bunu birazcık canımı indireyim en iyisi. Arkadaşlar bunu tabii bir seviye kaç tane kaldı? 16 bin. 15'e düştü, tamam. Tamam ya. Biliyoruz. Öyle çarpmaya vuralım da çarpma daha çok hasar veriyor çünkü. Biliyorsunuz. Tabii. Hadi hadi kanka, 12.000 kaldı. 12.000. Kaldı. Öldü. Öldü. Vuralım da Arkadaşlar. Niye oldu ben anlamadım ya. Arkadaşlar benim herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Hadi hadi kanka, hadi kanka, hadi kanka. Ölmek o zaman söyledim ben bir de şeyden videodayım. Size başka göstereyim. Bekle. Gördünüz mü? Size göstereyim. Az canı kaldı. 1000 kaldı, 1000 kaldı.
Öldü. Öldü. Şu an şöyle. Arkadaşlar. Şimdi bir tane daha boss öldürmek istiyorum. Arkadaşlar. Bir tane daha boss öldürürsem çok süper olacak. Arkadaşlar. Bu videoyu 10 dakika falan yaparım arkadaşlar. Bu arada haberiniz olsun, size söyleyeyim bir dakika. Şöyle şeylerimi falan göstereyim size. Arkadaşlar şu oyuna yeni gelmiş olabilir şu deri. Bunlar oyuna yeni gelmiş olabilir. Tam olarak bilmiyorum. Ben her zamanki skinimi alayım. Arkadaşlar ben videoyu keseceğim. Arkadaşlar haberiniz olsun. Şimdi başka bir boda işte boss'a gideceğim arkadaşlar. Ben yeni bir boss'a gidince videoyu devam edeceğim. Evet arkadaşlar şimdi boss'a geldim. Timsah geleyim dedim. Timsah öldüreceğim. 10.000 canı var, çok az. Bence. Ama timsahlar genelde tabii saldırgan oluyor. Timsahları genelde çok sevmiyorum. Şunlar ağı var. Çok tehlikeli. Şöyle vurayım da ölürler bile. Malzeme lazım. Birazdan videoyu arkadaşlar 20 abone olursak da söyleyeyim, öldürdük arkadaşlar. Onu bir videoda da söyleyeyim arkadaşlar. 20 abone olursak yeni Dragon videosu gelecek. Yani <laughs> yeni dedim, ilk Dragon videosu gelecek arkadaşlar. Dragon Simulator. Şimdi yeni boss'a geçeyim. Arkadaşlar şimdi ayıya gelmek istedim. Ayıya geldim. Ayıyı öldüreceğim. 5000 canı var, çok az. Zaten oyunu ben genelde 5000 canı olduğunu biliyorum. Bu genelde 60 falan vuruyor arkadaşlar. Niye bu kadar az vuruyorsa anlamadım. Şimdi şöyle çarpma vuralım. Tam ya 1000 canı kaldı. Bir saniye. Şu an böyle tamam, çok az, çok az, çok az. Öldü. Arkadaşlar ben şimdi oyundan çıkacağım.
Arkadaşlar neyse, bu video bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Ve bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. İyi günler ve bay bay.